Selam millet, ben Şefik ve bu da Rocket League'in yeni bölümü solo rank maçları devam ediyorum ama hemen ee, bir şey göstereceğim. Oyuna bir e, D L C geldi. sekiz liralık sadece. Hatta bu D L C gelmeden önce ben bir bölüm daha çekmiştim. Oraya yetiştiremedim. E, Super Sonic Fury diye bir D L C geldi yeni. Bunda ne var hemen onları göstereceğim size. İki tane araç, iki tane e, Rocket Boost var ve iki tane de lastik var. Biraz da bayrak eklemişler. Bir de boya tipleri falan var. Hemen göstereyim hızlıca. Arabalardan biri bu arkadaşlar. Dominus. E, gayet güzel bir arabaya benziyor. Ee, bir tane daha var. O da Takumi. Bu biraz daha artistik, daha modern gibi. Enteresan bir boost e, ekipmanı var arkasında. Diğerlerinin öyle mi? Yok. Bunun dışında boya tipleri geldi. Scorpions mesela. Bu yeni. Şu Tats yeni galiba. Ee, güzel gözüküyor. Ha, boya tiplerine geldiğimizde işte brushed metal dedi. Bu çizgili metal gibi olan e, şey. Karbon fiber dedi. Zaten bunları mesela araba oyunlarından modifiye ettiğimiz arabaları modifiye edebildiğimiz oyunlardan biliyorsunuzdur. E, Metallic Pearl var. Bu inanılmaz parlıyor. E, bu da çok parlıyor. Bir de Wood var. Bu da bayağı enteresan bir e, kaplama. İki tane lastik geldi. Bir tanesi Cristiano. Şöyle göstereyim. Diğeri de e, Spinner. Bu da bayağı artistik bir e, şey. Boost'lara gelelim. Boost'ların biri Burnout. Sanki böyle yastık, e, yastık, lastik yakıyormuşsunuz gibi. Diğeri de e, Nitros. Nitrous sanırım bu. Bu da gayet güzel. Şapka gelmemiş. Bayraklara geldiğimizde ülke bayrakları zaten e, klasördeydi. Çoğalmış. Bir de Community Flag gelmiş. İşte ünlü Twitch yayıncılarından işte Lyric, Guess Mexican ki hiç duymamıştım. Spooky, Team Paul bunlar eklenmiş. E, Team Fat zaten vardı. Bir de YouTube Gaming eklemişler. Şimdi ben şu yeni arabalardan birini seçerek maçlarımı yapayım diyorum ve o maçları yapınca bakalım. E, geçen bir önceki bölümde üçte iki yapmıştık. Ondan önce üçte üç gidiyorduk. Bakalım bu sefer kaçta kaç yapacağız? Şimdi ta, e, ne bu? Dominus'ta maça gidelim. Ve ilk rakibimiz Groki. Yanında da enteresan ikonlar var. Bakalım e, nasıl bir performans sergileyeceğim. Şöyle kenardan gelerek çapraz vuralım da e, o top gelene kadar ben boost'umu alayım yine. Silver'a geçmiştik hatırlıyorsanız artık. Abi gol olmayacak değil mi? Ha. Bu kadar da değil yani. Bundan bir şey olur mu? Of, ne biçim vurdum. Öyle vurulur mu ya? Yüksel, yükselttik topu. Bir de böyle vuralım. Evet, bayağı bam güm <laughs> vuruyorum topa, isabetsiz isabetsiz ama olsun. Sonunda o da vurdu. Yalnız boost bayağı iyiymiş ya.
Şöyle ah vuramadık. Abi düz vursam. Yalnız boost'ta ben bayıldım ya. Sesi falan da çok iyi. Şu an sürekli bir topa vurma halindeyiz. İsabetsiz isabetsiz vuruşlar yapıp duruyoruz. Artık bunu uzaklaştırdım. Bir gidebilir miyim şuradan? Yok. Hah, tamam. Şimdi o top ortaya gelir mi? Yok, adam bırakmadı. Bırakır mı? Sanırım golü attı. Artık yapacak bir şeyim kalmadı. Top bir türlü bir, yani şey olmadı. Bir rayına oturmadı. Gol yedik olsun. Biz çevirdik. Maç çevirdiğimiz maçlarda oldu biliyorsunuz. Şuradan of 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 ne şut attım ya. Böyle gol yiyordum ya. Böyle atmak da varmış. Bayağı güzel vurdum bakın. Açılı tam doksana neredeyse elinden geleni yaptı ama olmadı. Tamam, gol yedik, hemen attık. Şuradan boost'u alıp o bir vuruşunu yapsın bakalım. Vuramadı. Bir şeyler planlıyor sanırım o. Vur bakalım. Ya, ah, hayır. Aha, bunu da kurtardım. İnanılmaz iki kurtarış. Bunu vallahi gollü şey yapmam lazım. Vallahi attım. Yani mükemmel bir e, seri oldu. İki tane kurtarış. Adama teşekkür edelim. Sonra da golü tamamladık. Yani bayağı güzel bir e, seri oldu. Sevdim. Kurtarır onu. O kadar da değil yani. Vur bakalım. Vur bakalım, yine vur. Sen bir hazırlan. Vur. Hadi. Of, bu sefer güzel vurdu. Bu sefer kurtaramadım. Güzel vurdu. Dur izleyelim bakalım. Adam hazırlandı bu sefer yani bu şut için. Çok güzel yere vurdu. Yetişemedim. <clears throat> Şu an iki tarafta yeteneklerini sergiliyor. Öyle bir maç oluyor. Ona zamanında vurduğumuz iyi oldu. Şimdi o seker. Ah, kurtardı adam.
Golü yedim galiba çünkü yine kale direğine takıldım. Kale direğinden e, topu göremedim. Tekrar öne geçti. Tekrar öne geçti. Çekişme var. Bir o bir ben. Bir o bir ben. Şu topun yönünü değiştirelim. Şöyle bir vuralım. Iska geçmedi abimiz. Ah. Ah, yine olmadı. Gerçekten çekişmeli bir maç oluyor. Topa vurur. Abi. Boost'a basacağıma zıplamaya bastım. Yani gamepad'le bile oynasanız tuşları karıştırabiliyorsunuz ve gol yedim. Yok, çok e, abuk subuk bir gol oldu ya. Bayağı abuk bir gol oldu. Bir ıska daha. Bir ıska daha. Tamam at abi, at at artık sen, sen hak ettin bu maçı almayı. Benim bu abuk subuk hareketlerimden sonra şu maçı kazanmam bayağı saçma olur. Bayağı aptal aptal hareketler yapıyorum yani. Tüh ya, ne güzel. Önce öne geçip sonra şey, e, öne geçip diyorum. Çevirmiştim. Kötü de vuruyorum yani. Şunlar onu da kurtar. Buradan bu maç dönmez. Süre yetmez. Ama yine de denemesi bedava. Oo. Adam bir gol daha attı ya. Altıncı golümü yedim. İnanamıyorum yani. Çok güzel hareketler yaptığım bir maçı çok amatör hareketlerle kaybediyorum. Altı tane yedim ya. Yine berbat bir şut. Bunu da kurtardı. Abi inanılmaz ya. altı gol yiyeceğimi düşündüğüm bir maç değildi bu yani. Açık konuşayım. Vur onu sen. Vay be, altı gol yemiş miydim daha önce? Güzel vurdun.
Abi yediği dağıtma rica ediyorum. Aha atamadı galiba. Evet, altı gol yiyerek başladım seriye. <laughs> Şahane oldu. Çok güzel bir ee, şey. Evet, altı gol yemek bayağı moralimi bozdu. Şimdi Captain Middle'la oynuyorum. Bakalım ona karşı ne yapacağım? Bu Silver'daki adamlarla herhalde eşleşiyorum ama Silver'a ben yeni girmiş biri olarak. Oo, oo, bu Santra'da gol atmak lazım ya. Ama böyle geçme top. Allah'tan. Hayır, hayır ya. Ya ben bazen gerçekten böyle e, yapamadığım şeyler için çok sinirleniyorum oyunda. Şu an bu da onlardan biriydi yani. Yine yanlış tuşa bastım. Şu noobluk yapışıyor, yakışıyor mu bana? <clears throat> Şunca maç oynamış ve kazanmış birine. Aa, vallahi cinnet geçirtecek bu oyun bana. Abidik gubidik goller yiyip duruyorum. Bak yine ıska geçtim, yine gol yiyeceğim. Of. Abi save'im nerede ya? Ben kolay bir kolay bir kurtarış değildi bence, tamam mı? No problem falan. Bakalım ne yapıyor. Golümüzü atalım. Yani altı tane gol yedik yetmedi. Burada da ee, saçma sapan <laughs> bir gol yedim. Aa, sinirlendiriyor oyun beni. Sinirlenme evladım. Çok şans golü oldu. Buna sorry diyeyim. Abuk subuk bir gol oldu gerçekten. Seke seke. altı gol yedim ya, o içime oturdu. Yalan yok. Sonra vurursun. Ama ıska geçince olmuyor işte o. Bence bu gol olur. Vallahi oldu. Vallahi oldu. üç bir oldu. Ama e, bir önceki videoda da söylemiştim. iki sıfır falan da bana yetmiyor. iki fark yetmiyor. Ben çok gol yiyorum. Ben gol yemiyorsam bilin ki karşı taraf oynamayı bilmiyordur. Şunu bir uzaklaştırabilsek. Aha vallahi uzaklaştırdım. Tamam. Sen ona vur bakalım. Ben boost'u bir...
Eyvah. O fanteziler de iniyor. Vay adi kaptan havaya uçurdu beni. Ben o topa vururum. O top kaleye gitmiyor. Seker. Abi center ball da. Tek başıma oynayınca çok anlamı olmuyor onu, biliyor musun? İşte bu ya. Duvardan pasımı alıp hafif de uçarak golümü attım. Biraz moralim yerine geldi. Hala <laughs> altı golün acısını yaşıyorum ama biraz kendime geldim. Hadi bakalım. Aa. Aa, inanılmaz skandal. Adam gol atacak. Hayır. Ben bir vurayım da. Valla şu top dönüp de gol yeseydim çok üzülürdüm. Adam maçtan çıktı. beşi yiyince maçtan çıktı. bin puanımızı aldık. Oh, biraz kendime geldim. Şu son maçı da alayım. üçte iki oranımı tutturayım en az. Ee, bir videoda iki maç kaybetmek beni çok üzer. Yeni rakibim D T üç yüz yirmi bir. Şu maçı kazanayım da e, huzur içinde kapatayım şu videoyu arkadaşlar. Deminki maçtan adam çıkınca yalnız puanımı vermedi galiba. Öyle bir garip bir şey oldu. Top gelmez. Ben şu boost'u alayım. Bu gol olsun. Hayır. Adam kurtardı vallahi. Adam inanmış. Adam inanmış, gol de atacak. Adam inandı. Adam inandı arkadaş. Aa, kaçırdı. Vur ona. Abi o top sekip kaleme girmeyecek değil mi? Ama bunları ıska geçmeyeceğiz ki gol yemeyelim. Dur, çekişmeli olacak bu maç. Belli oldu. İkimiz ıskalarla. Iskalarla hayatımıza devam ediyoruz. Ben şu boost almadan. Ya belliydi o topu onun vuracağı. Of of of, neler kaçıyordu maçta. Berbat bir uzaklaştırma. Vur bakalım. Tamam. Tüh, boost'u da aldı. Aa. Aa.
Tamam. Çekişme büyük. Çekişme büyük arkadaşlar. Dur vurma. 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 Vurma bana. Boost'umu da alırım. Şutumu da çekerim ve golümü atarım. Ciddi bir <laughs> çekişme var maçta. iki dakikada ilk gol oldu. Şurada da neredeyse vuruyormuş. Tamam. Bu maçta çok gol olmayacak gibi gözüküyor. O vuracak onu. Ama ben daha hızlı vurdum. Bir daha vurdum. O top seker. Iskayı geç. Iskayı geç. Geç. Yok geçmiyor. Onu da vuracak gibi. Ne yaptım ya? Hayır. Adama resmen asist yap yaptık yani. O boost'u alacak. Of of of. Bu gol olsa çok güzel olur ama olmadı. Çok bayağı güzel bir gol olacaktı. Olmadı. Ben ona da vurayım. Savunmaya yapalım. Abi abi yapma yapma. Aha o da ıska geçti. Bu gol mü? Aa, aa direkler direkler. Koş. Dur o bir şeyin peşinde. O bir şeyin peşinde. Belli yapacak bir şey. Dur bakayım. Hadi vur. Abi vuracak mısın? Ben mi vurayım? Vallahi onu... Abi inanamıyorum. Bir ıska daha. Çekil. Pis herif. Allah'ım bu nasıl gol? Bu nasıl gol? Kamera açısından bir an geriye doğru gidersem ne tarafa direksiyon kıracağımı şey demedim, kestiremedim ve golü yedim yani. iki dakikada bir gol atmıştık. iki dakikada bir gol yedik. Bu gol olur mu? Bu gol olur mu? Abi o top benim kaleme gidecek. Of.
Ya bu kadar ucuz gol yenmez yani. Burada bütün vuruşları ben yapayım. Adam kalenin önünde bomboş topa vursun. Cinnet geçirmeme az kaldı ya da getirmeme miydi? Çekil Allah'ın cezası. Çekil öyle beleş gol bir tane daha. Abi on saniye kaldı. Şu maç kaybedilir mi ya? Vallahi inanamıyorum ya. Şu an oyun beni delirtti yani. üç tane gol yedim. iki tanesi cidden saçma sapan gollerdi. Abi bu adam oynamayı biliyorsa ben de hayatımda ilk defa oyun oynuyorum. Yani bu kadar oynamayı bilmeyen birine kaybetmemiştim. dört yüz otuz puan aldık. Ya acaba Silver'dan aşağı düşebilir miyiz? Defol git D T. Vallahi çok sinirim bozdu adam ya. Al dört yüz doksan beş puanla bronza düştüm. Allah kahretsin seni. Kıracağım şimdi gamepad'i. Ben bu <laughs> videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda toparlayacağım. İnşallah böyle şanssızlıklar yaşamam. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hemen freni asılıyoruz. O fazla asılınca da gördüğünüz gibi o kırmızılık gidiyor. Fazla durduğumuz anlamına geliyor. Fazla yavaşlıyoruz yani. Şuradan iyi döndüm. Hemen asılalım. Otomatik vites kullanıyorum. Ee, vitesi direksiyonlarla